Fenerbahçe yönetimi falan hiç alakası yok. Fenerbahçe yönetimi o sırada Mourinho'ya öyle oynatma böyle oynat diyordu. Biz sosyal medyada Fenerbahçe taraftarları bu yasa dışı bahis reklamı formaya yazıldığı günden beri ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Tamam mı? Fenerbahçe yönetimiyle falan hiçbir alakası yok. Hiç. Fenerbahçe yönetimi o sırada Mourinho'cum ya biz niye iyi oynamıyoruz falanlardaydı hala. Adamı adam mı alsak oraya bunu mu koysak falan. Çünkü üçüncü hafta mı giydiler formanın üstüne? Kaçıncı haftadayız?
İki ya da üçüncü hafta girdiler ya.
İki ya da üçüncü haftaya. yirminci haftaya geldik.
yirminci hafta.
on beşinci hafta o açıklama geldi. Aradaki on iki hafta işte biz o yangını yaptık. O yüzden Fenerbahçe adına konuşan herkes, Fenerbahçe'yi konuşan herkes, tekrar söylüyorum, gazeteciyim diye geçinen, yorumcuyum diye geçinen, televizyonlarda para alan, Fenerbahçe sayesinde böyle marka gömlek giyen, Fenerbahçe sayesinde pahalı viski içen, güzel telefon alan herkesin birinci görevi Fenerbahçe'nin adil bir yarışta olmasını sağlamaktır. Güzel saatler takan, gömlekleri böyle çıkartan herkesin birinci görevi Galatasaray'ın yasadışı bahis reklamı aldığını, kara borsadan para kazandığını, bunları yani çift sözleşmeleri, Dubai'deki evleri konuşmaktır. Öyle Mourinho bilmem ne, Çağlar'ı çöp bilmem Maximin değil. Önce işinizi yapacaksınız. Önce Fenerbahçe'nin ekmek yiyorsanız Fenerbahçe'nin haklarına sahip çıkacaksınız. Fenerbahçe'nin arkasında dimdik duracaksınız. Gerektiğinde siz Fenerbahçe yönetimini zorlayacaksınız. Kardeşim çık bunları söyle. Bu yarışın adil olmasını sağla. Ondan sonra ben Mourinho'yu, Zorinho'yu, İsmail Hoca'yı, Krunić'i, Zajc'ı bilmem kimi eleştireyim diye. Öncesinde ilk göreviniz bu Fenerbahçe'nin ekmek yiyorsanız. Fenerbahçe sayesinde o koltuklarda oturduğunuzu unutmayacaksınız. Alper'in söylediği şey doğru. Senin bir takipçin var, bin takipçin var. on bin mi, yirmi bin mi, yüz bin mi önemli değil. İlk görevim bu. İlk görevim bu ülkede adaleti sağlamak kardeşim. Adaletli bir yarışta ben Mourinho'yu sabaha kadar eleştiririm. Çağlar'ı gönderin derim, Samet'i istemiyorum derim. İşte Nesri benim hayalimdeki santrafor değilim. Ama önce yarış adaletli olacak. Bunu sağlamak biz Fenerbahçe taraftarlarının ve Fenerbahçe sayesinde ekmek yiyen medyanın birinci görevidir. Bizim sayemizde oldu. Yönetimi de tebrik ediyorum. Sesimizin daha gür çıkmasını sağladıkları için.